Var mı haberin milletvekili maaşları ne kadar oldu?
73 bin lira galiba şu an.
73 bin oldu.
Emekli için de 56 bin galiba.
52 bin oldu emekli için. Ne düşünüyorsun peki?
Pek de bir şey düşünemiyorum abla ya, vallahi yani. Yani ne düşünülebilir ki? Yazık ya vallahi.
Peki vatandaş nasıl geçiniyor?
Vatandaş nasıl geçiniyor abla? Daha işini yapıyor. İşini yapan daha çabalıyor. Daha çok çalışıyor. Yine olmuyor. Olmamaya devam ediyor.
Türkiye'de emekçi karşılık alıyor mu? Hakkını alıyor mu?
Almıyor. Almıyor. Mesela ben öğrenciyim. Ben öğrenci bile karşılığını abla almıyorum. Yani kantinlerde bile bir tost 30 lira olmuşken bir öğrenci nasıl karşılığını alsın bir şeyin? Yani ekmek arası tost abla yani. Yani bir sucuk bir kaşarla 30 lira vermek mantıklı mı? Yazık bu ülke.
Teşekkür ediyorum. Milletvekili maaşlarından haberiniz var mı?
Ben ne haberim milletvekili? Ben kendim milletvekiliyim.
Ama emekli olan milletvekili 52 bin alıyor. 2 sene milletvekili yapan da emekli oluyor. Siz kaç sene çalıştınız?
Biz emek çalışmadım. Allah onların burnuna gelsin. Kaybettiler.
Nasıl emekli oldunuz?
Yaştan.
Hiç çalışmadan emekli olunuyor mu öyle?
Vallahi olmadı olacak. Budu bakak.
Prim ödemeniz lazım.
Hey.
Neyse anlaşamayacağız tamam.
Ne anlatayım?
Buyurun.
85'te buraya geldim. 85'te. O zaman kim milletvekiliydi, başbakandı bilirsin.
Ben bilmem.
Ha. Senin yenge hastanede öldü, benim hanımım. Vermediler. Niye vermediler? Şimdi serbest. Değil mi?
Neyi vermediler anlayamadım.
Benim hanım orada öldü, vermedi. Cenazeyi vermediler.
Nerede kaldı peki cenazesi?
Bir dakika. Vermedi, ben telefon açtım birisine İstanbul'da. Dedi çıkardım verin adama.
Ne?
Cenazeyi.
Eşinizin cenazesi kaldı. Nerede kaldı anlamadım ben.
Hastanede, hastanede.
Hastanede ne yapacaklarmış cenazesi?
Vermediler o gider.
Onun sayesinde almışlar.
Şimdi niye verirler?
Neyi veriyorlar?
O cenazeden mi öldüm de alın götürün diyor.
Siz yaşadınız mı böyle bir sizin cenazenizi rehin mi aldılar?
Ben adam çalışır, mesai yapar, onun vergisi de alıyor.
Ne yapıyorlarmış hastaneler ona?
Niye alır? Ben sana bunu soruyorum. Niye vergisi alıyor?
Neyin vergisini?
Mesai çalışır ya barukada.
Şu anda da çalışandan vergi alınıyor.
He.
Şu anda da alınıyor.
Ben kendim ödedim. Niye alır, niye? Abunun telefonu, abunun vergisi bile var. Niye alır bu?
Telefondan evet özel tüketim vergisi de ödüyorsunuz üstelik.
Öyle bir şey yok. Eski öyle bir şey yoktu. Yeni çıktım meydana. Sen onu boş ver.
Peki ben anlayamadım ama olsun.
Sen banka kuyruklarına girip de hiç Kalp krizi geçireni gördün mü?
Niye?
Eskiden adam namazdan çıkan banka kuyruğuna geçiyordu.
Banka kuyruğu diyorsun. Şimdi girmiyorlar mı millet?
Hani kim giriyor ki?
Nasıl girmiyor?
Serbestçe giriyorsun.
Millet ekmek kuyruğuna giriyor, her kuyruğa giriyor. Şimdi tutturmuşsunuz.
Ekmek olur mu?
Bir gün tutturdunuz cep telefonu, cebinden telefonu çıkar.
Cep telefonu hiç karıştırma.
Şimdi yok kuyruk meselesi.
Ya.
Ne kuyruğu? Ben 47 yaşındayım.
Banka.
Ben hiçbir zaman yağsız da kalmadım, şekersiz de kalmadım, hiçbir şey de kalmadım.
Ben sigara için var ya bakkala yalvarırdı.
Atıyorsunuz yok ekmek bulamıyorduk, yok şeker bulamıyorduk.
Yoktu, bulamıyordu.
Ne bulamıyorduk? Lan ben 47 yaşındayım, hep buldum.
Ne? Ben 70 yaşındayım.
Nasıl bulamadın?
Ben 70.
Her zaman da buldum. Yalan atıyorsunuz.
Ne?
Şimdiki hükümetteki imkan bir başkasında olsaydı bu kadar her yerden para geliyor ya. Başka hükümete de gelseydi onlar da şimdi 10 kat gitmişti.
Vallahi kardeşim siz görmediniz, görmediniz, görmediniz.
Ya ne görmedik siz de görmediniz, görmediniz.
Vallahi görmediniz.
Tutturmuşsunuz bir dava.
Vallahi görmediniz.
Görmediniz, görmediniz. Tutturmuşsunuz görmediniz. Neyi görmediniz? Anasını satayım. Onu görmediniz, bunu görmediniz. Yok ekim.
Peki sizinle konuşalım mı?
2 aydır millet şey açıyor, telefon açıyor, yok randevu almak için. 2 ay şey bekliyor ya, randevu bekliyor. Yok hastane kuyrukları vardı. Ne hastane kuyruğu? Şimdi millet kuyruk bekliyor, arıyor. Yok telefonda, yok yarın 15 gün sonra gelin, yok 15 gün sonra. Bu ne ya? 3 ayda bir randevu alıyorsun. Ben çocuğum hastaydı. İlaç hastaneye götüreceğim. 15 gün sonra gidiyorsun, arıyorsun, bir daha 15 gün sonra. Çocuk kendi kendine iyileşti. Allah tarafından iyileşti. Doktora kalsa öleceğiz.
Ben bugün normalde milletvekili maaşlarını soruyorum. Milletvekillerinin maaşı 73 bin oldu. Haberiniz var mı?
Allah daha çok versin. Allah inşallah süründürürler onları da. Allah belalarını versin.
Milletvekili maaşlarından haberiniz var mı?
Evet var, 76 bin lira civarında olmuş galiba.
73 bin oldu.
Yani evet, yani düşünmüyorum.
Küsuratlı.
Zaten ülkenin durumu belli. Zaten bir ülkenin durumunu anlamak için yaşlarımızın haline bakmaktan yeterlidir. Çünkü normalde bir Türkiye'de yaşlının emekli olma yaşı 65. Bu çok uzun bir süre. Yani yaşlarımızın 65 yaşına kadar çalışması çok zor ve endişe edici bir durum. Daha erken emekli olmaları lazım. İnsanların o yaşa gelince torun sevmek, başka hobilere yönelmek yerine hala çalışmaya devam ediliyor. Bu durum bu ülkede çok kötü bir şey. Avrupa'ya baktığımızda insanlar daha erken emekli oluyor ve değişik hobilere yönelebiliyorlar. Oradaki insanlara baktığımızda 20 yaşına gelmeden bir çocuk lisedeyken 4-5 tane Avrupa ülkesi gezebiliyorken Türkiye'de bu durum maalesef hiç mümkün değil. Ve bakıyoruz Türkiye'ye, insanlar değil üniversitede, hani lisede bile başka bir Avrupa ülkesini gezemiyor. Bıraktım Avrupa ülkesini gezmeyi, biz daha kendi yurdumuzu bile gezemiyoruz. Ben buraya İstanbul'dan geldim üniversitede ders sınavlarımı vermek için. Ben buraya 10 günlüğüne kalmak için 1000 lira veriyorum yurda. Özel yurt yok çevresinde. Otobüsle geldim buraya Sabiha Gökçen'den. 120 lira da oraya verdim. Pardon, 100, 140 lira. Gidiş geliş 280 lira yapıyor. 1000 lira da yurda verdim.
1280 lira. Annem babam asgari ücret alsa bile, benim de kardeşim var aynı zamanda, benden 5, o da Marmara Üniversitesi'nde okuyor. Yani hiçbir türlü ailemin kazandığı asgari ücret benim gibi okuyan bir gence rahatlıkla okula göndermeye, İstanbul dışında okula göndermeye yetmez. İnsanlar ekonomi güzel diyor, iyi diyor ama ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Asgari ücret artıyor. Biz asgari ücretin artmasını istemiyoruz. Biz alım gücünün artmasını istiyoruz. Asgari ücret artıyor. Yağa bakıyoruz tekrar zamlanmış. Suya bakıyoruz tekrar zamlanmış. Yol masrafı tekrar zamlanmış. Bir şey ifade etmiyor yani. İnsanlar diyor ki, ben şimdi dinliyordum insanları. Adam gelmiş 60 senesinden bahsediyor, 80 senesinden bahsediyor. Yok 80 senesinde asgari ücret bu kadardı. İnsanların alım gücünden hiçbir haberi yok. Ne demek alım gücü ne demek onların hiçbir haberi yok. Sanki yani sizin 60 senesinde 80 senesinde çektiğiniz şeyleri bizim de çekmemiz gerekiyormuş gibi konuşuyorlar. Böyle bir şey kesinlikle yok. Türkiye'de insana hiçbir türlü değer verilmiyor. İnsanın değeri anlaşılmıyor. Çok kötü durumdayız. Bu duruma gelmesinin AKP'nin nedeni olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Şimdi insanlar diyor ki işte yol yaptı, köprü yaptı. Ya kardeşim zaten AKP gelmese, başka bir parti gelse onlar da yapacaklar. Bu senin görevin zaten, yol yapmak, köprü yapmak, hastane yapmak, insanların ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını karşılamak, zaten bunlar senin görevin. Yani gelip de burada yok yol yaptı, köprü yaptı demesi hiçbir şey değiştirmiyor. Zaten başka bir parti gelse bu onları yine yapacaklardı zaten. Bir şey ifade etmiyor. Yani insanlar bunu gelip de bir neden olarak, sebep olarak sunması çok saçma geliyor bana. Bunun birinci nedeni olarak Türkiye'deki eğitim sisteminin, insanların eğitim seviyesinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Hiçbir türlü yani gelişmemiz, yani bu parti başka bir parti gelse de çok hızlı değişebileceğimize, kalkınabileceğimize inanmıyorum. Ama değişim elbette gerekli. Çünkü bu zihniyetle bu ülke düzelmez bu kadar hızlıca. Yani kesinlikle değişim şart. Ayrıca insanların bilinçlenmesi de şart. Çok bilinçsiz bir toplum görüyorum. İnsanlar kendisine hiç saygılı değil. Normalde Avrupa'da olsa insanlar, yani Almanya'ya bakın, ben bir röportaj izliyordum. Yani kadın diyor ki Almanya'da böyle bir şey olsun, enflasyon %1, %2 artsın. Yani hemen insanlar kalkışa geçer ve hükümete bir isyan başlatır.
Oldu ya zaten %9 olduğunda oldu.
Ama oldu zaten aynen. Ama Türkiye'de insanlar haklarını bilmediği için savunamıyorlar da kendisi. Şimdi bakıyoruz yani tek başına ülke yönetmeye çalışan bir adam var. Tüm birimleri kendi eline almış. İşte siyaset şey onda. İsmi aklıma gelmedi, kusura bakmayın.
Yargı onda, yürütme onda.
Yargı, aynen, kusura bakmayın aklıma gelmedi. Yargı onda, yönetim onda, işte polis kuvvetleri hepsi onda. İnsanlar bir şeye kalkışamıyor yani, hakkını arayamıyor. Çünkü hakkını aramaya geçtim, insan haklarını bilmiyor daha başından beri. O yüzden yani çok zor. Türkiye'yi bu hale getirenler için çok üzülüyorum. Çok güzel bir ülkemiz var. Çok güzel güzellikler var ülkede. Çok güzel imkanlarımız var. Ama gel gör ki mesela kardeşime sorayım gelecek hakkındaki düşüncelerine ya da gezmek ister mi gibisinden hiçbir türlü düşünemiyor bile.
Sonra öleceğimi düşünüyorum ya. Bak abi benim babam asgari ücret alıyor.
Evet. Evet.
Yani ben 2 günde bir falan tost yiyebiliyorum okulda.
Yani görüyorsunuz arkadaşım okulda bile kendi yani insanlar, çocuklar, gelişmekte olan çocuklar gerekli proteini, gerekli vitaminleri, gerekli kalsiyumu alamıyor bile.
Her gün aynı yemeği yiyorum akşam yemeğinde abi ya.
Büyümeleri. Yani büyümeleri bile gecikti insanların. Yani bu hakları yani gelişme, beslenme hakları bile yavaş elinden alınıyor ve kimse bunun farkında değil. Kimse bunu fark etmiyor. Kimse bunu anlamıyor. Haberlerde o kadar insanlar ağlıyor, anneler, babalar feryat içinde, evlatları için çok endişeliler ama kimse bunun hakkında bir şey yapmıyor. Milletvekilleri olsun, muhalefet olsun, ya şu an iktidardaki parti olsun, hiçbir türlü bir yardımcı olmuyorlar. Hiçbir türlü hepsi kayıtsız kalıyor. Çok üzülüyorum ülkemiz için. Yani bir telefon almak bile bu ülkede bir lüks yani, anlatabiliyor muyum? Yani Avrupa'da bunlar hiç lüks değil. Bir insan için yani bir araba almak, bir telefon almak bunlar lüks değil. Bunlar temel ihtiyaç. Yani çağımızın gerektirdiği şeyler bunlar. Araba olsun, ev olsun, eve hiç bahsetmiyorum. Çünkü
Özel tüketim vergisi de veriyoruz biz onları alınca zaten.
Avrupa'da en çok vergi veren ülke biziz. Yani vergi oranları çok uçuk durumda ve bu kadar vergi almasına rağmen devletin insanlara sunduğu olanaklar çok az. Yani insanlar gidip de bir, yani mesela bu kardeşim canı PlayStation oynamak isteyemez mi? Ya da güzel bir bilgisayar sahip olmak isteyemez mi? Arkadaşlarıyla vakit geçirmek isteyemez mi? İsteyebilir ama gel gör ki yani şu anki asgari maaşla kim gidip de oğluna hediye olarak bir PlayStation alabilir ki? Ya da bir bisiklet alabilir, bir bilgisayar alabilir. Her şey çok pahalı. Çünkü biz üretmiyoruz. Üretmediğimiz için bunları dışarıdan almak zorundayız. Dışarıdan almak zorunda kaldığımız için de dövize bakıyoruz. Dolar olmuş 20 lira, 21 lira. Euro olmuş 20-21 lira, dolar olmuş 18-19 lira. Yani bu şartlar altında üretmediğimiz sürece bu ülkede barınabilmemiz mümkün değil. Ve yani ileriki bir 20 senede, 30 senede Türkiye'nin geleceği eğer değişmezse bu zihniyeti, üretmeye başlamazsak, kendi imkanlarımızı sonuna kadar kullanmazsak, kafa yapımız değişmezse gerçekten çok zor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Doğru abi.
Sen az önce bir şey söylemek istiyordun galiba ama dinleyelim seni.
Evet abi. Abla bak şimdi. Milletvekilleri 73 bin lira oldu maaş değil mi? Abla benim babam 4000 lira.
Biraz öne doğru gelir misin? Seni kapatıyor arkadaş. Siz gelmeyin.
Abla benim babam 4000 lira alıyordu. 5000 lira alıyordu. Yani ben o maaşla kendime kıyafet alamıyordum. Ayda bir kere falan alabiliyordum. Yemek her gün aynı şeyi yiyorduk abla. Kuru fasulye pilav. Her gün aynı şeyi yiyorduk. Okulda tost almak istiyorum. Arkadaşlarıma özeniyorum. 2 günde bir alıyorum. Yırtık ya abla bak şimdi ben sana kıyafetimi göstereyim. Bak. Kıyafetim yırtık abla. Şu arkası yırtık gösteremem şimdi de. Yırtık kıyafetlerle çıkıyorum dışarı abla. 5 lirayla çıktım. Telefonum desen 10 yıllık abla, şu telefona bak ya. 10 yıllık telefonla geziyorum abla. Şimdi bunlar benim verdiğim, aldığım şeylerin vergisini yedikçe ben kendim kötü hissediyorum. 73 bin lira benim vergim değil mi abla? Yazık günah değil mi abla? Diyeceklerim bu kadar abla valla. Hakkımı helal etmiyorum abla. Öbür dünyada peşlerindeyim abla.
Teşekkür ediyorum.